Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Nems, Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen ile Köln karşı karşıya geliyor. kırk sekiz puanla altıncı sırada yer alan Bayer Leverkusen son maçında Union Berlin ile sıfır sıfır berabere kaldı. Köln ise otuz beş puanla on birinci sırada yer almakta. Son maçında Freiburg'a bir sıfır kaybeden Köln deplasmandaki son maçındaysa Hoffenheim'i üç bir mağlup etmeyi bilmişti. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk üç iddiası devam eden Bayer Leverkusen'i galibiyete yakın görüyorum. M S bir bir nokta kırk iki yirmi bir, otuz Vems.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.